Şimdi ama olmuş. Olmuş anne.
Olmuş mu? Aa,
Hadi.
Takalım.
Uzun.
Şimdi nasıl takıyoruz biliyor musun Osman Usta? Önce bunları girdiriyoruz, sonra takıyoruz. Evet, olmuş.
Tamam. Tamam. Taktı. Osman.
Osman İsa Usta tamir yapıyor.
Aa, yapamıyorum. Çok kocaman. Kocaman. Nerede? Dedi. Beni takacağım. Nerede?
Hadi usta, sıradaki arabalar bekliyor.
Aa, düştü. İşte olmuş.
Hadi bir kontrol edelim.
Olmuş.
Hadi bir kontrol et.
Tamam, başlayayım. Bu olmuş çorba. Bu olmuş.